Mess and piece together what...
Wow, bakın. Arkadaşlar bakın.
Wait a second.
Adam şu an Poppy Playtime'daki oyuncu buraya geldi.
Huh?
Ne oluyor lan?
What the...
Abi ne oluyor? Lan ne oldu? Ananı satayım. Oğlum. Bu şey değil mi? Catnap bu. Arkadaşlar bakın bu Catnap. Bakın bu Catnap. Arkadaşlar bakın bu Catnap. Bakın bu Catnap abi bakın. Bakın bu Catnap. Evet arkadaşlar bu Catnap. Bakın Catnap. Bakın şu an Catnap buraya gelmiş. Durun ekranı büyüteyim. Ne oldu lan? Ananı satayım. Lan.
Arkadaşlar bakın bu Catnap. Bakın arkadaşlar bu Catnap. Oo abi, anasını satayım. Vahşi. Arkadaşlar bakın vahşi bu. Bakın vahşi.
Looks like the CEO is trying to take the last train out of here.
Bakın vahşi.
I wonder if he could use some company. <sighs> Catnap, are you in here?
Bakın Catnap.
<sighs> Well, looks like he was here. Catnap must be going on some sort of rampage. Exactly what I was afraid of. I've got to find him before it's too late.
Abi ne oluyor ya?
Well, would you look at this?
Oo abi gelmiş, bakın gelmiş. Bakın gelmiş.
Şşş. Bir ses mi geliyor arkadaşlar? Kim var lan evde? Abi şu an. Oh, lan! Catnap bu. Arkadaşlar bakın. Bu Catnap. Abi ne arıyor burada? Abi burada ne arıyor lan? Geliyor lan. Arkadaşlar geliyor lan. Lan! Herkese merhabalar Serdar Oktay ailesi. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni karakteri tanıtacağım. Evet artık yeni karaktere başladık. İsmi de Catnap. Evet Catnap bilmeyenler yoktur. Catnap bir vahşi canavar. Poppy Playtime dünyasında yeni çıkmış karakter. Ve yakında oyunu da çıkar. Sizlerle oyunu da oynarız. Evet arkadaşlar bugün sizlerle bakın biraz seyrettim hatta. Şöyle göstereyim yakından. Bakın biraz seyrettim. Bana korkunç geldi. Şimdi en baştan başlayacağım ve sizlerle beraber seyredeceğiz. Bundan göre videom abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açın, sizlerle izleyelim. Abone oldunuz mu? Like attınız mı? Bildirimleri açtınız mı? Tamam şimdi izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kamerayı öne çevirmemi istiyorsanız lütfen abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Oldunuz mu? Yaptınız mı? Açtınız mı? Şimdi kamerayı öne çevirelim. Evet abi bakın gördüğünüz gibi başladık. Lan bu Catnap. Arkadaşlar Catnap bağlamışlar. Bakın arkadaşlar Catnap bağlamışlar. Bağlamışlar Catnap'i. Bakın ki. Ama kurtulacak bence. Abi bomba yapacaklar. Bombayı patlatacaklar onu. Arkadaşlar onu bombayla patlatacaklar.
Ha, ne oluyor? Catnap'in arkadaşları geldi. Bakın.
Dog Day, Bobby Bear Hug.
At your service. We're here to rescue you.
Dur, adı ne demişti?
Your service.
Dog Day, Bobby Bear Hug.
At your service. We're here to rescue you.
Altları buymuş. Bir dakika, yine geri saracağım, dinleyin. İyice dinleyin.
Bobby Bear Hug.
Bir dakika. Bakın arkadaşlar, iyice dinleyin.
Dog Day, Bobby Bear Hug.
Bunlarıymış adı.
Rescue you.
Altları buymuş. Abi. Gördüğünüz gibi bakın adam yakalandı.
Please, you don't hate me. You hate yourself. You made the Smiling Critters, and now you can't get rid of us, no matter how hard you try. Are you sure about that? Huh? No!
Hayır, ölecekler.
Bobby! Dog Day! Where are you?
Reklam.
Aşk Mevsimi 2 Şubat'ta sinemalarda.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şu an gördüğünüz gibi bakın öldüler.
Away with this.
Arkadaşlar bakın şu an özgün.
No, what happened to your friends just now wasn't personal. It was only business. Now, it's time to stop the evacuation. <laughs> This wasn't supposed to happen like this. This is all a horrible mistake. From the day you were all created, each and every one of you brought light into this world.
Saat kaçta? Ha, daha varmış.
You stood by me, even when I didn't deserve it. You loved me, even at my darkest hour. You really are the best friends a cat could have. And I failed you. And for that, I will never forgive myself.
Be careful, this stuff's explosive.
I almost forgot. The CEO's planning an evacuation. He asked his goons to clear out the factory. He'll be gone by the end of the day. But I can't let that happen. Not before I get my revenge.
What was that noise? I didn't hear anything.
<gasps> You fools! You really thought you could murder all my friends and I just let you run off?
Abi öldürdü onu. Bakın onu öldürecek.
Forward,
Pençeleyle öldürecek onu.
pain on every single one of you.
Bakın arkadaşlar onu öldürdü.
For you, and I won't let you leave this factory alive.
There! Finally! I made it! What the heck happened here? Well, with any luck, I may be able to search through this mess and piece together what... Wait a second. Huh? What the...
Bakın herkes hayatını kaybetti.
This is unacceptable.
Bu da sinirli.
All these goons and we can't kill one useless monster.
Catnap olduğu için iş zor tabi.
What do I pay you all for? Don't let him enter this room under any circumstances. You understand me? If he finds out where we're going, we're doomed.
Bir dakika bir dakika, ne dedi?
I hope you enjoy me.
Onu nerede indirecek? Bak alt yazıları açacağım. Anlayalım.
Bir dakika arkadaşlar, alt yazıları açacağım. Sizlerle alt yazıları açmamız gerekiyor. Abi yedi onu. Durun bir dakika arkadaşlar, hemen izleyelim biz.
Bakın öldürdü onu. Onun da işi bitti.
Looks like the CEO's trying to take the last train out of here. I would better give you some company.
<sighs> Catnap, are you in here? <sighs> Well, looks like he was here.
Onun arkadaşı mı?
Catnap must be going on some sort of rampage.
Arkadaşlar bu onun arkadaşı mı?
Exactly what I was afraid of. I've got to find him before it's too late.
Abi bunun arkadaşı bence ya. Arkadaşı olmasa onu öldürmek isterdi.
Come on now, faster! I won't let embarrass loaded post haste. He seems intent on leaving me
Bombayı patlatacaklar onun üzerinde. Lan. Onu yedi mi?
Think so.
Bakın bakın ne yapıyor. Ona trenle çarpacak.
No, I'm too late.
Kaçıyor bakın. Arkadaşlar bakın kaçıyor bu adam. Lan patlattı onu. Ha, patlatmadı.
No, I always knew it would end something like this. Yeah! You were always my greatest mistake. I should have destroyed you years ago.
Hadi hadi öldür onu, öldür. Öldür manyağı.
Please! You can't do this!
Ha, öldür onu.
I created you! You can't destroy me! You owe your entire existence to me!
Bakın onu yakaladı.
I'll spare you for now.
Well, well, well. Look who's finally woken up. The CEO of Playtime Co. Or should I say, former CEO. What are you doing, Catnap? What's your plan here? I just please, you can save your I wouldn't show mercy to you if you were the last person on Earth.
Bakın onu öldürecek arkadaşlar. Bakın onu bağlamış.
And as for my plan, it's simple.
Nasıl bağlamışsa.
I'm going to do to you the very same thing you did to my family.
Bağlayınca benim de gözlerimi alıyor ya.
Blow you sky high. I have nothing to live for anyway. Not after you took them from me.
Onu yakacak.
Wait, Catnap, please!
Bakın onu patlatacak.
I'll do anything. I'll make you more smiling critters. A brand new family. Twice as big as the last one.
Arkadaşlar o sarı şey onu bence kurtaracak.
Goodbye, Playtime Co.
No!
O sarı şey onu kurtaracak.
Catnap, please, don't do this.
Bak demiştim.
You don't know what you're doing.
Oh, save a player. I know exactly what I'm doing. And it's too late to turn back now.
No, no, no. Wait, please. There's something I have to show you. It's the Smiling Critters. They're alive.
Alive? But how?
Aa, bunlar geri geldi. Kim yaptı?
Bobby Bear Hug?
Hayır. Ateşe attı onu.
It's actually pretty simple, Catnap.
We were saved by the power of love.
Çakmağı attı. Bakın çakmağı.
You see, just as the CEO was dropping the lighter, I had a flash of inspiration. I could get my arms around the other critters in enough time, I could save us from the blast using my special ability. The Bobby Bear Hug Signature Bear Hug.
Catnap, the fuse!
Hayır.
Dear God! Somebody get me out of here! Get me out of here!
I've got an idea. We have to use my special ability again to protect us from the blast.
Saat kaç? Ha, tamam bitecek şimdi.
All right.
Oh gosh, I don't think it's gonna work.
It'll work. We all just need to focus.
I thought I lost you guys today, and my world was shattered. I just want you all to know I love you all so, so much.
Evet.
Bobby Bear Hug saved us all.
Kaçıyor.
Evet arkadaşlar, yani ilginç bölümdü. Yani adam kaçtı şu an. Yani ona sinirlendim biraz. Ama işte adam neden kaçtı bilmiyorum. Neyse o yine gece ortaya çıkar.
Neyse ben de videoyu burada kısa bitireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi video bitti. Sizlerle yakında yeni videolarıyla karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, bu arada bana abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Birazdan sizlerle arkadaşlar, yani birazdan değil de yakında sizlerle ilginç ilginç video daha çekeceğiz. Evet. Neyse arkadaşlar, ben videomu burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Serdar Oktay sizi zira seviyorum, bunları unutmayın. Yine görüşürüz. Bay bay. Abi bakın, yemin ederim bir ses geldi. Bakın hatta şu an tam oradan koridora gidecektim. Bir ses geldi. Bir dakika lan. Ses geldi. Ne oluyor lan? Dur bir dakika. Abi ne oluyor? Ananı satayım. Bu Catnap. Bakın Catnap burada. Bakın Catnap burada. Arkadaşlar bakın Catnap burada. Arkadaşlar bakın Catnap burada. Catnap. Bakın. Önümde şu an bir şey yapmayacak değil mi? Bakın. Elime bıçak alacağım. Abi elime bıçak almam lazım acilen. Elime bıçak almam lazım. Dur bir dakika. Küçük bıçak alacağım. Bir şey yapacak mı acaba? Bir şey yapmaz değil mi? Nerede bu? Nereye gitti? Catnap. Catnap neredesin? Çık ortaya. Nerede bu? Catnap nerede? Nereye gitti ya? Lan, burada. Bakın burada. Önümde şu an bakın. Bakın önümde. Önümde bakın. Ne yapıyor orada? Abi dur bir dakika. Bunu gizli gizli gitmeye çalışacağız. Evet, gitmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Abi şu an bir şey olmaz inşallah. Nereye gitti? Nereye gitti bu? Lan bu sefer orası oluyor ya. Lan. Abi ne oluyor lan? Kafayı yiyeceğim ben. İki tane mi var bundan? Abi ne oluyor lan? Şu an ananı satayım, iki tane var. Bakın orada iki tane var. Lan iki tane var ama nasıl? Arkadaşlar biz videoda bundan iki tane görmedik. Burada iki tane var. Yoksa bilmediğimiz özelliği mi var? Arkadaşlar ne oluyor? Kafayı yiyeceğim gerçekten. Abi ne oluyor lan?
Lan ikisi önüme gelmeye çalışıyor. Lan. Ne oluyor? Gelmiyorlar. Nereye gitti bunlar? Arkadaşlar ne oluyor ya? Kafayı yiyeceğim gerçekten. Abi ne oluyor? Arkadaşlar. Ben çıldırmak üzereyim. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Şu an aradan 24 saat geçti. Evde kimse yok. Yani kimse yok gibi arkadaşlar yani. Şu an bir yandan video bunu çekiyorum. Evet arkadaşlar, videoma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her zamanki gibi ilginç olacak. Ve sizlerle beraber olacağız. Videom az görüntüleme alsa da sizleri bırakmayacağım. Söz. Bay bay. Bir şey mi geçti arkamdan? Sanki bir şey geçti gibi. Bilmiyorum. Neyse görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bıçakla size selam yolluyorum.